Merhaba.
Merhaba.
Bugün sizinle
Makyaj çıkarıp
Bakım yapıp
sorularınızı cevaplayacağız.
hadi başlayalım. Çok seviyorum.
bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Şu pompalıyı kullanalım.
Ve evet, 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 evet,
<gasps> O pompalı mı?
<laughs> Pompalı onu.
evet.
Of, sihirli olmayı dilerdim herhalde, ne bileyim ya.
Çöpü. Çöpü.
Galiba.
Sihirli o.
<laughs>
Yağlı ve akneye <laughs> şunun için savaşa girdik.
Akneye, karma yağlı ve akne...
Evet.
Çok beklemeyin hadi. Hadi, hadi, hadi.
Çok heyecanlıyım. <laughs> Kim bilir ne sordunuz.
İşte girl therapy yapıyoruz.
Sahne makyajıyla uzun süre vakit geçiriyorsunuz. Performans sonrası cilt temizliğinde hangi ürünleri tercih ediyorsunuz?
Çok.
Hemen gösterelim.
<laughs>
Mesela bu.
İlk önce bir çıkartalım. Mesela bunu.
Of, ben bunu çok seviyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Şu pompalıyı kullanalım.
<gasps> O pompalı
Evet, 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 evet,
<laughs>
mı?
evet.
Pompalı onu kesiyorum iki
Aa.
Bunları kullanmayı çok seviyorum.
saattir.
Bir de
Tamam, ben de onu kullanacağım. <laughs> Fış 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 fış.
bol bol işte. Şimdi hayır, ilk önce şöyle yapıyoruz.
Oh. Hı.
Göstermem gerekiyor. İlk önce gözümüzü.
Ay yüzüm kararmadı.
Kızların birer dilek hakkı olsaydı nasıl kullanırdı? Buyurun.
Hmm.
Lidya'ya full atmam ama.
<laughs>
<laughs>
Ben bana paslamayın. Bir dilek hakkım olsaydı daha çok dilek hakkı dilerdim.
Düşünüyorum bir yandan. Çok mantıklı.
Ben de, ben de sonsuz dilek hakkı dilerdim.
Oha!
Ama hani sonsuz dilek hakkımdan ilk neyi dilerdim?
Heh, evet. Oradayım ben. Of, sihirli olmayı dilerdim herhalde, ne bileyim ya.
Çöpü. Çöpü.
Galiba.
Sihirli
<laughs>
Ben uçmak isterdim. Böyle bir süper güç falan olsaydı.
Ben akıl okumayı da isterdim bu arada.
Çok yorucu olmaz mı?
Hayır, istediğim zaman ama. Yani mesela senin bütün düşüncelerini ben nasıl yakalayayım Mina?
Hmm.
Kafanda bin tane şey dönüyor.
Öğrenmedim mi artık telepati yapmıyor muyuz?
<laughs> Doğru.
<laughs>
Görünmez olmak da işime gelir.
Ama ye- yeri geldiğinde iyi olabilir, evet. Sahnede motivasyonunuz hep çok yüksek gözüküyor. Peki yüzünüzde sivilce çıktığında bu sizi etkiliyor mu? Akne problemini yüzünde büyütenlerden misin?
Yani şimdi <laughs>
Şimdi kimse akneden hoşlanmıyor. <laughs>
Evet.
ama
Ee, biz bir de Lidya'yla yağlı e, ve akneye meyilli bir cildiz. O yüzden ben hoşlanmıyorum yani her sivilceyi yüzümde gördüğümde. Ama bunu hani artık o kadar kafama takmıyorum şahsen.
bunu bir problem haline getirmiyoruz. Bunu büyütmüyoruz.
Aynen.
Ve cilt bakımımızın ikinci adımı olan toniğe geçiyoruz böylece.
Hadi bakalım.
Sebum Lotion. Bu karma ve akneye, karma yağlı ve akne, <laughs>
Yağlı ve akneye... <laughs> Karma,
Akne.
karma yağlı ve akneye meyilli ciltler için.
yağlı ve akneye meyilli. Heh.
Hmm.
Peki sen bu sebum lotion'u kullanabiliyor musun?
Aşkım, ben Sebum Lotion kullanamıyorum.
Hı.
Çünkü benim cilt tipime uygun değil maalesef. Ben sadece izliyorum.
Ağla. <laughs>
Cilt bakım rutinlerinde en olmazsa olmazları ne? Benim için, benim rutinime bir süre önce öyle bir şeye girdi ki Hemen göstereceğim size.
Ha. Ciddi kalamıyorum bizi
Buyurun. Bioderma Sensibio Defensive Serum. Ben bunu direkt kullanayım. Göstereyim size nasıl parlatıyor.
<laughs>
İnanılmaz nemlendiriyor bu arada. Bak şimdi. Hem nemlendiriyor, hem parlatıyor, hem o hassaslığı hafifletiyor.
Lotion. <laughs> Seviyorum.
Daha ne yapsın ya? Tek yani. Tek başına dev kadro, ne diyebilirim ki? Bak ama nasıl parlıyor, görüyor musun?
Sürdün mü?
Sürdüm tabii bak.
<gasps>
Kızlar hangi takımlı olduğunuzu merak ediyorum.
Hmm.
Ben takım tutmuyorum maalesef.
Ben de takım tutmuyorum.
Ama...
Ben yani <laughs> ben çok tutmuyorum ama Fenerbahçe forması giydiğim bir fotoğraf paylaşılmış. <laughs>
Evet, sen Fenerbahçeli değil misin?
Ya o maça gitmek istedik. Paso Ligim de Fenerbahçe Paso Ligi. Ama çok evet yani.
Paso Lig'in olması da bu arada yani.
<laughs> Tamam, Fenerbahçeliyim diyelim, geçelim. Yani çok koyu bir Fenerbahçeli değilim. Paso Ligim Fenerbahçe'ye ait. Ee, ama hani çok takip etmiyorum. Kendi sorumu çektim. Yine şu sıralar bağımlısı olduğun bir şarkı var mı? Hmm. Ben zaman zaman çok şarkılara bağımlı oluyorum. Bu sıra Ayça'nın şarkılarına bağımlı oldum ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben iki gündür sadece anlatamam diyorum.
Gerçekten.
Ya.
Ben biraz daha böyle e, herkesin bilmediği şarkıları sevmeyi daha çok seviyorum. Hep böyle gizden gizliye şey dinleyicileri vardır ya, umarım bu şarkı patlamaz ve sadece ben dinlerim falan.
Siz öyle yapınca kötü oluyor bu arada.
<laughs> O benim ya.
<laughs> Öyle yapmayın.
O benim.
Patlasın. Kızın şarkıları patlasın. Bir grup arkadaşınızın morali bozuk olsa onu motive etmek için neler yapardınız?
Ya ben şaklabanlık yapıyorum genelde.
Ben şımarıklık yapıyorum, evet.
Lidya, Lidya.
Lidya, Lidya, Lidya <laughs>
Lidya, Lidya, Lidya gibi
Örneğin.
falan yapıyorum Lidya.
şeyler var.
Bir şey anlatıyorsun ya.
Hı.
Gözün ne bakıyorum para cam gibi parlıyor yana.
Aşkım demiştim.
Çok rahatsız oldum Lidya, hemen bir şeyler sürelim.
Bak söylüyorum. Bioderma Sensibio Defensive Serum. Sür. Bu parla. Bu kadar.
Bizim şimdi cildimiz akneli ve karma bir cilt olduğu için biz bu kremi kullanıyoruz.
Maalesef.
Yine Sebum Kerato Plus.
Bu arada siz bunu bütün yüzünüze de sürebiliyorsunuz.
Bunu yine sen kullanamazsın.
Ama ben,
Evet, evet.
Aa evet, sen bunu lokal sürebiliyorsun sivilcen çıktığında değil mi?
evet, ben özel bir insan olduğum için sadece lokal sürüyorum böyle.
<laughs> Biz var ya bütün yüzümüze.
Sivilcem işte şunun gibi kızarıklıklar olduğunda. Ben de süreceğim lan.
Okuyorum kızlar. Big Five içindesin. Bir yıl sonrasında neler olacağını düşünüyorsun?
İnşallah çok güzel şeyler olur.
Wow.
Evet, ben böyle nasıl diyeyim, güzel bir sürecin içerisindeyiz. Çok büyük planlar ve e, gelecek planları yapmayı sevmiyorum. Biraz daha böyle akışa bırakmayı ve süreci yaşamayı seviyorum aslında.
Niye ya? Kafanda böyle büyütmüyor musun?
Kuruyorum ama şey değil, hani atıyorum çok büyük beklentilere girip de sonra üzülmek, üzülmeyi de sevmiyorum.
Evet, ben, ben de aynı şey.
O yüzden böyle süreci keyifli ve anda yaşayarak e, kalmak çok daha iyi hissettiriyor bana. Bir de sürdüğünü çaktırmadan gördüm.
Yüzümün nasıl parladığına
Bana da verin.
Al sen de sür.
bakar mısın?
Ben de sürdüm. Birbirinizle ilk tanıştığınızda ne hissettiniz?
Hmm.
Ay, o kadar oldu ki.
Ben ikinizden çok korkmuştum.
Hadi be.
Lidya.
Hayır, ne biliyor musun? Bak, hayır, anlayacaksın.
Nasıl?
Biz ses elemesinde seninle aynı gündeydik ve aynı şarkıyı söyledik.
Evet.
Tamam.
Aa, evet.
Orada başlıyor zaten.
Doğru.
<laughs>
Ben bu arada şöyle oldum ilk o Lidya'nın böyle kenarda üç kalp mırıldandığını duyuyorum. Bir anda şöyle oldum Lidya. Ben de üç kalp söylüyorum. <laughs>
İşte ben onu çok yanlış yerden anladım, tamam mı?
He.
Tanış, tanışmıyoruz sonuçta.
Evet aynen.
Bir de mizacım biraz soğuk duruyor dışarıdan. Ne yalan söyleyeyim.
Benim değil mi? Evet.
Şey oldum böyle. Dedim, eyvah, aynı şarkı, aynı şarkıyı söylüyoruz şimdi.
<laughs> Yandık.
Daha sonra bir muhabbet edebilirim belki diye bir döndüm. Daha sonra çok korktum konuşmaya.
Ya
Aa, ben
Ama benim içe dönüklüğümle alakalı yani tamamen.
aşkım.
Sonra işte buraya geldik, kamp başladı. Siz yine çok extrovert, çok dışa dönük, çok sesli. Ben ilk gün zaten benim kamptaki videolarımı gör, izleyin ilk bölümü. Ben köşede duruyorum, koltuğun köşesinde
ben de öyleyim ya.
Bu arada bir şey söyleyeyim, ben o bu, bu kadar extrovert durduğumu düşünmüyordum.
oturuyorum.
Ben de.
Çünkü değilim aslında.
Hmm.
Ya, ya da şöyle olabilir, çok inside bir bilgi belki ama belki de öyle durmak istiyor olabilirim yani.
Hmm.
Olabilir.
İçten içe o kadar extrovert hissetmiyorum çünkü.
Olabilir.
Ben videolarından biliyordum yani seni. E, biliyordum aşkım.
Aa.
Ko- yani pandemi zamanı hep önüme çık düşüyordun yani. O yüzden böyle nasıl biri olduğuna dair ipuçları vardı kafamda. İşte K-pop dinliyor, ben de dinliyorum. Ortak şeylerimiz var. Onun dışında Mina'yı gördüğümde de böyle çok şey hissetmedim ya.
Biz böyle çok anlık tanıştık ya, şey olduk.
Evet evet.
Biz bayağı sohbet etmişiz, konuşmuşuz falan, sonra böyle olduk Ayça'yla. Yine ben bu arada
Evet.
Oo.
falan olduk yani.
Ne konuştuk hiç hatırlamıyorum ama bu arada.
<laughs> Hiç hatırlamıyorum. Bir de bir şey diyeceğim. Şimdi benim akne izlerim var. O yüzden bol bol sürdüm akne izlerim de geçirsin diye.
Güzel.
Ve bu krem ikinci günden itibaren etki etmeye başlıyor akne izlerimize ve siyah noktalara ve aknelerimize. Bence en önemli şey kurutmaması. Hani böyle gece yatmadan önce diş macunu sürüyorsun ya sivilcenin üstüne. Sürme.
Ben sürmüyorum onu.
<laughs> Kurutsun diye sürme.
Sıkıyorum onu
Ya artık
Bu tamamen kurutmadan geçiriyor.
yerine.
hem havalar çok soğudu hem de yoğun bir kamp dönemi geçiriyorsunuz. Cildinizin bu ara ultra konforlu olması gerekiyor. Cildinizi nemlendirmek için ne yapıyorsunuz? Ben hemen gösteriyorum ne yaptığımızı.
Senin sıran mı?
İşte benim zamanım geldi.
<laughs> Geldi.
Ben bu soğuk, bu zor, bu cildimi nemli tutmak için Atoderm Cream Ultra kullanıyorum.
Ayaz. <laughs> Kış günlerinde.
Bu ultra yoğun, ultra nemlendirici bir şey olduğu için bunu vücudunuza da kullanabilirsiniz, elinize de kullanabilirsiniz, yüzüne de kullanabilirsiniz. Her şekilde kullanabilirsiniz. Ben de şimdi kullanacağım bunu. Ve
Yani yüzüne sürebildiğin bir şeyin pompa pompa olması çok iyi değil mi?
çok güzel
Evet
<laughs>
ya.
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 O kadar iyi hissediyorum ki şu anda.
Bizim de dudaklarımız kurak çöllere döndüğü için biz de e, Atoderm Lip Balm'ı kullanıyoruz hemen.
Çekiyorum o ara. Soğukta. Sen onu sür, ben bunu süreyim de Ayça nemlenmeye devam et.
Ayça söyle.
Bayağı iyi değil mi?
Bu çok iyi. Şey yapacağım bak.
Geri şey yapıyor.
Close atsanıza. <laughs> Kendinizi bir kelimeyle anlatacak olsanız o hangi kelime olurdu?
Bu hiç zor bir cevap olmayacak senin için.
Ben üçümüz için de genelde sana deniyor ikon diye ama ben üçümüze de bugün icon demek istiyorum.
İyi düşün. Icon, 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 icon.
Icon, icon. <laughs>
Bu arada burada sadece üç icon yok. Bir tane daha var. Hangisi?
Tabii ki de.
Bu bu.
Yani hepimizin evinde var. Bu net.
Evi bırak, biz performanstan çıkıyoruz ve makyaj odasına gidiyoruz.
Bunu hepimiz kullanmışızdır. Tabii direkt.
Direkt <laughs> pamuklar, sensi
<laughs> Pamuklar, H iki O. Hemen.
<laughs> Herkes böyle.
yüzümüze direkt. Evet.
<laughs> Herkes bir köşede bununla siliniyor.
Ben bir tane trend gördüm ve bunu yağlı saçlara kullanıyorlar.
Ben. Yağlı saçlıyım.
Miseler su oldu.
Miseler suyu.
Ne yapıyoruz?
Bayağı şey gibi kuru şampuan niyetine sıkıp böyle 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 böyle.
Aa.
Sıkıp.
Evet.
Aa, ben böyle pamukla falan yapıyoruz gibi
O da olur herhalde, bilmiyorum.
<laughs> Çok
düşündüm.
Bunu küçük sprey şişeye koyuyorlar.
çirkin pamuklu bir.
Daha sonra kafayı pıs pıs yapıyorlar. Fönle kurutuyorlar ve
Deneyeceğim.
Aa, denensin.
çok merak ediyorum. Ben de deneyeceğim.
Deneyeceğim. TikTok'ta görüşürüz.
Denensin.
<laughs>
Hangi bölümü okuyorsunuz ya da okuduğunuz hangi üniversitede?
Buyurun.
Ben Yeditepe Üniversitesi'nde Rus Dili ve Edebiyatı okuyorum.
Ben de Bilkent mezunuyum. İletişim ve tasarım okudum.
Ben de Bilgi Üniversitesi Sanat ve Kültür Yönetimi mezunuyum.
Hmm, kültürlü müsün?
Çok.
Gece bakım rutininiz ne?
Güzel. Başlayın.
Ben itiraf ediyorum. Bazı geceler o kadar yorgun oluyorum ki cildimi temizlemeden uyuyorum. Özür dilerim. Gerçekler, gerçekler.
Guilty. Guilty.
O zaman ben de bir itirafta bulunuyorum.
Ben, benimkinden kötü olmaz umarım ya.
Seninkinden kötü olamaz da bu arada. Ben eve geldiğim zaman benim ilk işim makyajımı çıkarmaktır.
Ya ne var? Ha. Aa, aferin.
Tamam. Zaten.
Zaten bu arada. Sen guilty'sin bu konuda. Ben e, eskiden o kadar çok bakım ürünü, cilt bakımına sarmıştım ki. Ve bence bu daha çok cildi kötü etkilediğini düşünüyorum.
Hı hı. Ben de <laughs> ben de bir ara o kadar fazla cilt bakım ürünü denemiştim ki cilt bariyerim çok zarar görmüştü.
Sıra Lidya.
Ama size bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Özellikle cilt bariyeriniz benimki gibi mahvolduysa al kullan sür.
<laughs> Ya bir de çok makyaj yapıyoruz. Ertesi gün siyah, yani bütün yüzüm kıpkızarık oluyor makyaj zaten her gün.
Evet.
Ben bunu deneyeceğim o yüzden.
Dene dene.
Bu aynı zamanda onarıcı bir krem. Bu yüzden, e, hani böyle dans stüdyosunda arada Besti gibi arkadaşlarımız bana tırnak takabildiği için
Aa.
<laughs>
bunu, e, yaralarımızın üstüne de uygulayabiliyoruz. Burada da bir yanık yaram var.
Aa, ben bunu bilmiyordum.
Şimdi onun üzerine uyguluyorum.
Aa.
Evet.
Big Five serverinde olmazsa olmaz dediğiniz şey.
Bowl'lar. Biz sürekli bol yiyoruz.
Olmazsa olmaz dediğiniz şey. Hmm.
Sabır.
Sabır.
Sabır. Çok katılıyorum ben buna.
Sabır.
Devam.
Her şey o kadar yoğun ki.
Her şey sabırdan geçiyor <laughs> gerçekten.
Evet evet.
Sabırlı olursan her şey çok daha kolay oluyor.
Sayfa.
Big Five'a geldiğinizden beri yaşadığınız en trajik olay.
Uyuyakalmam.
Sakatlanmam.
İlk bölümden ağlamam.
Devam.
Devam. Sahnede ne tür kıyafetler giymeyi seviyorsunuz? Parıltılı, ışıltılı, iddialı.
Evet. İçinde rahat olabileceğim bir şeyler.
Evet, içinde mutlu olmam çok önemli.
Hepsi bir arada olursa.
Evet, evet, evet.
Mutlu olmak yani.
Kesinlikle.
Gruba girerseniz hangi pozisyonda olmak istersiniz?
Lead vokal.
Lead dancer.
Lead iki ya da sub bir. Ben biliyorsunuz benim çift ses yapma sevdamı. <laughs>
Evet, içinde bir sürü kişilik yatıyor.
<laughs> Evet, bir sürü insan ses çıkarıyor.
<laughs> İkinci kişiler, üçüncü kişiler.
Keşke, keşke üçe, üçe bölünüp kendime denk yapabilsem.
üç, beş, on yedi, otuz sekiz hepsi. Kamp sürecinde en sevdiğiniz anı.
Geri döndüğüm an.
<gasps> Aa, ben bir guess aldığımda, bireysel bir guess aldığımda demiştim ki
Aa.
Ben de alsaydım benim de en sevdiğim an o olurdu.
işte bunun için buradayım, dünyanın en iyi
<laughs>
Ben de savaştım harbiden bilgesi diyeyim o zaman.
zamanı.
Benim de ilk grup bilgesidir çünkü.
Aa, ya.
Evet. Bir seçim hakkınız olsa hangi şarkıyla performansınızın olmasını isterdiniz?
Stir me, stir me,
Stir me,
Stir me up, make it hot.
stir me up. Stir me, stir me, stir me up.
Ya hepimizin yani kampın başından beri dilinden düşmeyen o şarkı.
Stir me. O zaman e, kış ayında olmamıza rağmen kullanmamız gereken, sadece yazın değil kışın da uygulamamız gereken
Hadi. Onu bekliyorum sabahtan beri. Ben
Evet ya.
güneş kremini.
buna ye- ben bu alışkanlığa yeni başladım bu arada, biliyor musunuz? Yine bir itiraf köşesi.
Hmm.
Guilty. <laughs>
Hep yazın sürerdim, artık kışları da sürüyorum.
Yani güneş her zaman var.
Ama sürüyorum.
Ben de süreceğim.
<laughs>
Benim çünkü cildim hassas oldu.
Sen ilk sür, ben sivilceliyim ya. Ayça, gerçekten herkese res çeken bir kraliçe mi?
Ne?
<laughs> Öyle.
Ayça herkese res çeken bir kraliçedir.
Herkese res.
Oh.
Bunun stick olması o kadar rahat ki.
Çok güzel.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Ya hadi seri.
Dur bekle.
<laughs> Soruyorum siz sürerken. Lidya'nın cildinin parıl parıl olmasının sırrı ne? Ya ben bu diyorum. Şunu sürdüğümüzden beri cildimiz ışıl ışıl.
Evet. İnanılmaz gerçekten.
Yani Kerato bizim Lidya ile favımız oldu.
Ve ben zaten düzenli olarak nemlendiriyorum cildimi.
Evet.
O yüzden.
Bir şey diyeceğim.
Nemlendirme önemli bir adım.
Hemen paylaştı.
At çantaya çık.
Bu arada boyu falan da o kadar iyi ki.
Hissiyatı çok iyi.
Evet.
Al götür yani her yere.
Ve hani bunu gün içerisinde tazelememiz gerektiğinde o kadar kullanışlı ki.
Çok kolay. Beyazlık kaldı mı derdi yok.
Evet. En sevmediğim şey bazı güneş kremleri böyle pütür pütür oluyor bazen.
Soyulur.
Ama bu baksana. Ya daha ne kadar parlayabilirim ya.
Güzel parlatıyor. Ben,
Her, her adımda daha da parlıyoruz bu
İnanılmaz.
ben bu görüntüyü inanılmaz seviyorum ya.
arada. Farkında mısınız?
Motivasyon kaybı yaşadığınızda neler yapıyorsunuz? Nasıl ayağa kalkıyorsunuz?
Esin geliyor yanımıza. <laughs>
Evet, Esin diyor ki.
Ya Esin'e bu kadar sorumluluk yükleyişimiz beni bazen çok üzüyor. Acaba çok sorumluluk altında hissediyor mu kendini? Hisset aşkım.
Öncelikle Hisset. Yapacak bir şey yok. Sen seçtin bu görevi.
Sendeyiz.
Öncelikle hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederiz.
Aa, teşekkür ederim.
Biz de sizi seviyoruz.
Ya.
Ayça, bu süreçte ağrıların seni yordu mu? Yordu.
Ne yalan söylüyorsun.
Yani yordu yani. Ben daha diyecek hiçbir şeyim yok. Ben hayatımda gerçekten böyle bir sakatlık daha önce yaşamadım. Alışkın olduğum bir şey de değil. Zaten bu kadar hareket etmek <laughs> hiç alışkın olmadım.
Sen bence gerçekten hareket etmeye başla bu arada.
Bence sorun, ben hareket etmeye başladığım için sakatlanmış olabilirim.
Ya. Hareketsiz. Evet.
Şans getirdiğine inandığınız bir şey var mı? Varsa nedir?
Çok güzel bir soru. Biraz düşünmek isterim. Bunu harcamak istemedim.
Ee, Şans getirir mi bilmiyorum ama ben performans öncesi kızların enerjisini yükseltmeyi çok seviyorum. Böyle olunca da otomatik olarak hani güzel bir performans sergilemiş oluyoruz.
Hmm. Tabii pozitif.
Ben galiba e, bir şeylere bağlamayı sevmiyorum olayı. Biraz böyle ana bırakmak, akışına bırakmak bana daha iyi geliyor. Bir şeylere kendimi endekslediğimde bu sefer stres oluyorum galiba. Ben zaten öyleyim farkındaysanız. Sahneden önce çok stresli oluyorum ama sahneye çıktığımda bambaşka oluyor.
Evet. Hiç yansıtmıyor aynen.
İlk performansta işte Bir Tanecik Aşkım'da çok endişelilerdi. Hani sahnede nasıl olacak falan.
Çok endişeliydik aynen. Sonra diğer haftalarda rahatladık bayağı o özelliği.
Sonra dedim ki bana bırakın. <laughs>
<laughs> Şu bana şans getirir demeyi sevmiyorum yani.
Evet işte ben de.
Şansa bırakmayacak kadar çalışma taraftarıyım genelde. O yüzden umarım ama bir şeyler getiriyordur.
Son sorumuz.
Big Five olmasa hangi mesleği yapmak isterdin?
Hmm.
Big Five mesleği olmasa. <laughs> Ben zaten iletişim ve tasarım okudum ve şöyle ben mütercim tercümanlık okurken iletişim ve tasarıma geçtim. O yaratıcı tarafımı durdurmak benim için zordu yani. O yüzden dedim ki niye durduruyorum? Bu noktada yine medya ile alakalı bir şey yapardım ya. Prodüksiyon yapardım. Grafik tasarım yaptım uzun süre, video kurguladım. Yine oralarda gezerdim muhtemelen.
Ee, Big Five'dan önce zaten dansçılıktan, e, dansçılık bir mesleğim haline gelmişti. Ben onu da bir yok sayarak cevap vereyim o zaman.
Hmm.
Bölümümü bitirdikten sonra ben de altı ay bir pazarlama alanında staj yapmıştım. Muhtemelen onda devam ederdim ben de. Yine bu medya sektöründe gezerdim ben de muhtemelen.
<gasps> Yine yolumuz kesişirdi Mina.
Yine kesişebilirdi aynen.
Vay be.
Yine sahne işi yapmayı tercih ederdim. Tiyatro olsun ya da oyunculuk olsun.
Hı hı. Hı hı.
Yani callback atmaya, <laughs> audition
Evet.
Hmm.
atmaya devam ederdim büyük ihtimalle.
O bende de vardı ya ve aynen.
Sorularımız bitti ve
Hepinize teşekkür ederiz sorularınız için. Çok güzel sorulardı.
yani hem çok teşekkür ederiz ve çok mutluyuz desteğinizi hissettiğimiz için. Hem de Bioderma'ya teşekkür etmeye ve bir cildimize bir bak ya gerçekten.
Ya şuna bakın ya. Parıl parılız.
Bak, bak ne olur.
Bak şunu görme. Şunu göreceksin. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bu benim.
Hayır Mina.
Tam taş kağıt makas. İlk ben dedim.
Şey böyle.
Siz ikiniz yarışın, ben de yarışırsınız kazanan. Şunun için savaşa girin.
Bak yüzüklerini falan da attı kız.
Lidya mı aldı? Aşkım bu da güzel, aynısı. <laughs> Sen zaten silmiyorsun makyajını. <laughs> Biz siliyoruz, bize büyü lazım. <laughs> Tek mi üç mü? Üç hadi üç.
Tek.
Tek mi?
Tek tek. Neyse ben de şunu alayım.
Hayırlı olsun.
Bir de şundan alayım. Bir dakika.
Senin iki tane, sen, bak bir, bir şey diyeceğim.
Atodermimi ver bana.
Senden iki tane bundan var. Güneş kremini kıza ver.
Lip balm veririm.
Bak senin buyun da var.
Tamam.
Evet.
Çok beklemeyin hadi. Hadi hadi hadi.